Bileği bükemedin. Bükemedinse o zaman lütfen ona uygun olarak yaklaşım gösterin yani o konuda. O açıdan yani Türk milliyetçiliği aslında bir boyutta da faşizmdir yani. Korkunçtur yani. Çünkü hep reddetmiş, hep hiç kabul etmemiş. Başka halklarla birlikte ortak yapmamış. Ortak mücadele ederken de kerhen yapmış yani. Diyelim ki Kemal Atatürk demiş ki gel biz birlikte savaşalım. Kürtlerle savaşmış. Sonra ne oldu? Kürtler unutuldu. Bir kenara bırakıldı, inkar edildi. Yani birçok pratik var bu konuda. Önce yanına alma, sonra inkar etme. Önce yanına alma, ondan yararlanma, emeğinden, savaşından, şuyundan, buyundan, parasından, sonra da inkar etme. Şimdi öyle olunca mevcut haliyle onu da yapamıyor artık yani. Çünkü artık reddedemeyecek noktaya gelmiş. Çünkü karşı tarafta bir güç var yani. Karşı tarafta bir irade var. Karşı tarafta örgütlü bir yapı var.
Şeyi şöyle sorsam, yani bu özellikle Rojava'ya dönük tutum bu süreci bozmak isteyenlerin yapmak istediği bir girişim midir?
Onu diyecektim hemen. Evet, evet.
Yani çünkü süreç karşıtları da var.
Yani bence şimdi mesela ikide bir diyor ki burası tamam. Yani kuzey için diyor tamam, sorun yok. Ama esas sorun diyor ki Rojava'dır. Ne ilişkisi var ya? Rojava bambaşka bir ülke, yönetimi bambaşka bir yönetim. Oradaki Kürtler kendisini bir biçimde ifade etmek istiyor. Niye yani onların elindeki silahını almak istiyorsun? Niye onların elindeki şeyleri siyaseti yürüten siyasetçileri, diğer kesimleri orada Arap egemen ulusunun denetimine sokmak istiyorsun? Niye yani, hangi amaçla? Mesela hep şunu söylüyor işte, diyor ki işte Türkiye YPG'nin elindeki silahlar diyor Türkiye için tehlikelidir. O da yetmiyor, Orta Doğu için diyor tehlike arz eden, bu tehlike arz eden bu silahların önce inmesi gerekiyor. Ya en büyük tehlike sensin. Mesela işte Dışişleri Bakanı değil mi? Aslında saldırgan bir usul kullanıyor. Küçümseyen, sıradanlaştıran, yani siz indirmeseniz silahlarını biz indiririz falan diyor. Şimdi o açıdan Dışişleri Bakanı bana göre süreç karşıtı konumunu yaşıyor mevcut durumda yani. Mevcut durumda. AKP'nin içerisinde bazı kesimlerin de rahatsız olduğu bir politika sürdürüyor. Yürütüyor yani o konuda. O açıdan mesela şu olabilir yani, Rojava üzerinden mevcut süreci bozabilir yani Dışişleri Bakanı. Bozar. Yani niye?
Bunu Erdoğan'a rağmen yapabilir mi?
Yani Erdoğan'a rağmen yapmaz tabii. Mevcut durumda. Fakat sorun sadece Erdoğan değil. Erdoğan'ı aşan noktalar da olabilir yani.